El parmaklarının duyusunu sağlayan medyan ve ulnar sinirler sıkışmanın en sık görüldüğü sinirlerdir. Ulnar sinir sıkışmasına bağlı yakınmalar sıklıkla 4 ve 5. parmaklarda, medyan sinir sıkışmasına bağlı yakınmalar ise 2, 3 ve 4. parmağın tek tarafında, yani işaret, orta ve yüzük parmağında uyuşuklukla aynı bölgede ağrı şeklinde tariflenir. İleri sıkışmalarda ve uzun süreli olanlarda kaslarda erimeye bağlı şekil bozuklukları ve elde incelmeler görülebilir. En sık sertleşen çevre dokuların sinirlerin geçtiği tünelleri daraltması nedeniyle görülür. Buna çoğu zaman bölgesel hastalıklar, yaralanmalar veya kırıklar neden olabilirken diabetes mellitus ve hipotiroidi gibi sistemik hastalıklarda da sinir sıkışmaları görülebilir. Gebelikte sinir sıkışması bulguları ortaya çıkabilir ve gebeliğin bitmesini izleyen birkaç ay içinde yakınmalar genellikle azalır. Gece uyuşması ve ağrısı, bu şikayetlerle uyanma, eldeki cismi tutamama, kalıcı uyuşukluk, güçsüzlük sık şikayetlerdir. İleri dereceli ve uzun süreli sıkışmalarda elde şekil bozuklukları ve incelmeler görülebilir. Yatarken uygun pozisyonda eli koruma, ödem giderici ilaçlar, el bilek atelleri başlangıç tedavisi olarak uygulanılabilir. Yakınmaları daha ciddi ve uzun süreli olan kişilerde kortizonlu ilaç enjeksiyonu faydalıdır. Ancak mekanik sıkışma nedeniyle oluşan bu hastalıkların kesin tedavisinde cerrahi gevşetmeler asıl rolü oynamaktadır. Uygun cerrahi teknikle yapılmış tedaviler sıkışma nedeniyle yaşanan sorunları hızlı bir şekilde ortadan kaldırır. Cerrahi sonrası tekrarlama çok nadir görülür.